Bitişiğimdeki bu vinçmak şirketinin sahibi Ömer Tavukçu bana bir teklifte bulundu. Ali Usta dedi sen.
O ilk yanına girdiğiniz vinç şirketinin sahibi.
Hı. Çocukla biz demir işini, bir yere dükkan açma işini heves ettik. Çocuk karar veremeyince başka bir fabrikaya gidip çalışmayınca ben şeyde kaldım. Açıkta kalınca o arkadaş da bende e, o da o Amerika'daki arkadaşım gibi düzgün bir insan. Sen de para ver, ben de proje var. Gel şu senin parayla bu sepetli vinç yapalım. Sepetli vinç.
Sene kaç olmuş oldu?
bin dokuz yüz doksan üç
doksan üçte size vinç şirketi için ortaklık teklifi gelmiş oldu.
teklif geldi. Ondan sonra onun da birkaç tane vinci olduğu için piyasayı iyi biliyor.
Evet. Siz de demiri iyi biliyorsunuz.
Biz de demiri iyi biliyoruz. Ondan sonra o e, vinçleriyle yük taşıma işlerine bakıyor. İşte tornadır, makinadır, ağır tonajlar kaldırıyor, direkt yükü. Bizim yapacağımız sepetli vinç piyasada hiç olmayan bir sektör. Var ama elektrik kurumlarında var.
Hmm.
Elektriklerin direklere çıktığı sepetler. Ama piyasada da hiç yok. Ya Ömer, Ömer abi biz bu sepetine ne yapacağız falan dedim. Ya Ali Usta işte bina boyarız. Efendim İstanbul'un içinde yıkılmayan ağaçlar var. Tepeden aşağı keseriz. Efendim temizlik işi yaparız. Birini camlar silinir.
Camlar silindi.
O zaman cam işi yok. O zaman daha yeni yeni başlıyor. Efendim bina temizliği olur, dış cephe temizliği veya boyama olur. Ufak tefek tamirat olur. İşte deresi göçmüştür, çivi göçmüştür, balkon falan filan. Derken montaj işi olur. O zamanları duvarlar asılıyordu, reklam şeyler merdivenlerine falan. Bunları yaparız falan. Aklıma da yattı. Hiç kimse de olmayınca bize illaki bir şeyle düşerdik İstanbul'da. Bir gece gittik eve, karar verdik. Çocuklarla tamam yapalım yapalım. Bastık parayı Adana. Kamyonunu aldık. O dükkanda, vinç şirketinin dükkanında, demirci dükkanında bir sepetli vinç yirmi beş metre yüksekliğe kalkabilen bir sepetli vinç imalatı yaptık.
Ne kadar sürdü onu yapması?
Ee, sekiz ay falan. onuncu ayda başladık. bin dokuz yüz doksan üçün onuncu ayında başladık. bin dokuz yüz doksan dördün altıncı aya girerken beşinci ayın sonunda bitti.
Bir tane.
Bir tane. O zaman öyle yani şey yok. Sonra her şeyini dışarıda yaptırıyorsun. Kendin montaj yapıyorsun, imalat yapıyorsun. O vincin e, Montajını bitirdik. Dükkanın önüne çektik.
Bu arada para nasıl kazanıyorsunuz?
Daha kazanmadık, böyle çalışıyor. Orada yok.
sekiz ay cepten yiyorsunuz.
Tabii benim cebimdeki parayı yiyorum. Bir de o Ömer Tavukçu'nun işlerinde de çalışıyorum. Bir yerlerde fabrika bozuyoruz, fabrika taşıyoruz. Makine söküyoruz. Orada da amel olarak çalışıyorum.
Hmm. Bir yandan ortaksınız.
O ara ortaklığımız tam başlamadı. Yani bittikten sonra başlayacak o.
Hmm. Ha, anladım. Ortağı olacağınız firmada
Kişiye ben yevmiyeci olarak hem şoför olarak hem amel olarak çalışıyoruz.
hem de patronsunuz bir nevi.
<laughs> İşte daha onun patronu da tam olmadı. Onun içinde meşhur e, zamanında Boyabat'ta bile vardı. E, bu kara lastiklerin ilk çıktığı zamanlarda he, ayak için çok eskiden böyle altmışlarda falan çarıktan kara lastiğe geçildi.
<laughs> Ayakkabı, ayak için. Ha, giydiğim.
Ahmet abi bilir belki.
O zaman bir devrim gibi bir şeymiştir o zaman.
Ha, Gızlevet, Tor, bir de derbi vardı. Derbey.
Evet.
Derbey lastiklerin içi de böyle sarı bezliydi. O fabrikayı bozduk. Derbi fabrikası. Bakırköy'ün Osmaniye şeyinde, mevkisindeydi. Büyük bir dev fabrika. İşte amellik yapıyoruz ya bizim makinelerinde. Derbi fabrikasını tamamen temelden makineleri taşıması bize nasip oldu. Ben gördüm o fabrika.
Ne kadar sürdü orayı taşımak?
üç dört ay sürdü. Dev makinelerdi.
Siz orayla ilgilenirken imalatı kim yapıyor?
İmalat devam ediyor dükkanda.
Oğlunuz mu üstleniyor?
Değil. Usta çağırdık bir yerden. O usta hem bizim Ömer Bey kendisi mühendis. Kimya mühendisi ama makine yapıyoruz.
Evet.
O takip ediyor. O dükkanda devamlı dükkanda durduğu için biz de piyasada geldiğimiz için o yaptırıyor makineyi. Geliyoruz gidiyoruz makine bitmiyor. Geliyoruz gidiyoruz makine bitmiyor. Cepte harçlık azaldı.
Siz eee,
Ondan sonra o arada çocuğumun birisine bir yerde berberlik yapıyordu. Berber dedi ki bir akşam geldi. Ya baba ben usta oldum. Bana bir dükkan açalım dedi. <laughs> Ondan sonra da Sultanbeyli'de taşındık. Sultanbeyli'de yeni yeni Anadolu insanları geliyor. Lan dedim bomboş.
henüz oralar bomboş.
Sen buradaki insanları tıraş yapabilirsin. Bir sandalye, bir ayna, bir lavabo, bir berber dükkanı açtık. Çocuğun aldığı parayla da evi geçindiriyoruz ufak tefek. Günlük on lira beş lira alınıyor, ev geçiniyor, yitiyor. Kira vermeyince yitiyor.
Sizin yaptığınız, gittiğiniz yevmiyeler ne oluyor?
Benim yevmiyelerde işte bir iki tane çocuğum onu okuyor, onlara gidiyor.
Hmm.
Efendim mesela evin geçimi falan derken oraya gidiyor. Fazla bir şey çark dönüyor canım yani e, akmasa da damlıyor.
Çark dönüyor şimdilik. Ama aklınız bir yandan da sepette.
Aklımız bir yandan da sepette. Ondan sonra sepetimizi bitirdik.
Hele şükür.
Hele şükür denemeye başladık. Çalışıyor, iniyor, kalkıyor falan. Şöyle iki ay Ümraniye tepesinde yolun kenarına çıktı. İki ay böyle havada duruyor. Gelen bakıyor, giden bakıyor. Bizim işe çağıran yok. Biz numaramız yazılı.
Numaranız yazılı üstünde.
Yahu biz yanlış mı yaptık acaba filan demeye başladık.
Oldu on ay.
Tabii. Ondan sonra cema ilk bir iş geldi böyle.
Ümraniye'de bir çiçek bahçesinin üzerine güneş vurmasın, e, çiçekleri yakmasının üzerine şey çekti.
File.
File çekti. O filede çalıştık. Bir cebimize on bin lira para koyduk. Lan bu iş iyi. Ondan sonra bir iş daha geldi, bir iş daha geldi falan derken bu arada sinemacılarla tanıştık. Filmcilerle tanıştık.
Kamera çıkardınız yukarı değil mi?
Kameraman çıkardık. Antalya beş yıldızlı otelin kapısının önünden, Nizamiye kapısının önünden geçemeyen Ali Ayhan beş yıldızlı otele ayağa bastı.
Oraya da iş yaptınız.
Oraya işte Sinan Çetin'den film çekimine gittim.
Öyle mi? Hangi film hatırlıyor musunuz?
Bay E, Bay E filmi. Sinan Çetin'in e, e, firmanın ismi Piloto.
Plato film.
Piloto. Piloto filmciliğiydi. İşte Sinan Çetin yönetmen mi oluyordu? Yönetmen. Bütün artistlerin hepsiyle tanıştım. Mehmet Ali Erbil olsun, Rasim olsun, Rasim işte Mehmet Ali Erbil'in babası. Orada on gün çalıştık. Film işini beğendim. Beş yıldız otel. Banyo, yemek. Oo, biz ömrümüzde görmeyeceğimiz şeyler orada bir on gün yaşadık. İyi de para aldık. Bay E'de Antalya'daki filmde Saadettin Erbil'in elbiselerini giyirdi, bir cip kullandırdılar bana. O zaman Saadettin Erbil de Mehmet Ali Erbil'in babası araba kullanmadı, kullanmasını bilmediği için mecburen beni kullandırdılar. Araba kullanıyormuş gibi gösterdiler adamı. O işi bitirdik, geldik İstanbul'a. İstanbul'a gelince Sabancı Holding'de bir iş çıktı. Sabancı Holding binalarının iki binanın ortasında bir otağı var. O otağın temizlemesi, camlı bir yer. Orada büyük bir avize. O her hafta sonu oraya gidip o avizeyi temizliyoruz. Bir gün çalışırken pazar günlerden saat on civarı Saban, Sakıp Sabancı geldi. Sakıp Sabancı geliyor derken herkes biraz toparlandı falan. Biz de indik aşağı. Sakıp Sabancı tam önümüzden geçsin. Kolay gelsin çocuklar falan dedi. Baktı makineyi orada görünce evladım bu makine kimin dedi. Efendim benim dedim ben. Nerede yaptınız? Biz Ümraniye'de tepe üstünde bir e, demir atölyesinde yaptık. Evladım böyle bir makinelere bizim çok ihtiyacımız var dedi. Siz ne zaman yaptınız? Yeni yaptık daha dedim. Bir iki aylık olmadı falan. Evladım çok güzel olmuştu. Buranın temizliği için biz çok uğraşıyorduk dedi. Adamlar bizi e, makine bulalım falan filan dedi. Çok iyi olmuş dedi. Kendiniz mi yaptınız? Evet çok hoşuma gitti dedi. Aferin size falan dedi. Çapancı'yla orada bir on dakika muhabbet edebildik.
Sakıbay'la.
Ömer köyünden giden Ali Ayhan. Birebir muhabbet ettik canım. Tokalaştık bir adamına. Kolay gelsin diye adam içeri girdi.
Yaptığınız iş de hoşuna gitti, girişimci ruhunuz.
Tabii çok hoşuna gitti çünkü. Makine o zamanları dışarıdan da getirilmesi biraz zor demek. Bir de altında havuz var. Havuzun üstünden doğru uzatıyorsun ki havuz da büyük. Oraya da ışık vuruyor havuzun içine. O lambalar da hep şimdiki bizim bu ampuller var ya, tek tek bin tane ampul var.
Onlar tek tek siliniyor.
Onunla silinecek. Bir de paslanmaz bir şeye avize yapmışlar. Orada siliniyor. Her hafta sonu iki gün.
O kadar sürüyor.
Muhakkak her hafta sonu iki gün gidiyoruz, bitmiyor.
Başka bir yerden bir şey çıkıyor bilmem ne. Oraya da böyle bir iki üç ay öyle devam ettik. Yılbaşına kadar falan. Ama bu sepetli vinç işine ben bin dokuz yüz doksan dörtte altıncı ayın birinde başladım. Öyle çalış, filmcilerle çalış, efendim, Sabancı'yla çalış, piyasada çalışma derken ee, Galatasaray'ın futbol sahasında kapalı tribünlerin altındaki sıvalar düşmüş. Onların sıvasını falan hani biz ne yapacağız derken olmazları olura çevirmeye başladık bu sefer.
Ali Sami Yen'de de tamirat yaptınız.
Aha, orada bir, bir ay çalıştık. doksan bin lira para aldık o zaman. doksan bin lira da büyük para o zaman.
Bir ay için.
Bir ay içinde. Ama e, her gün gittik herhalde. Tabii bir ay çalıştık orada. Bütün bizim borç, piyasaya olan borcumuzu, borcumuzu anasını satayım. Benim şahsi borçlarım falan orada düzeldi. beş yüz altmış beş bin liraya mı? dört yüz altmış beş bin lira, beş yüz altmış geçmiş zaman herhalde dört yüz altmış beş bin liraydı galiba. Bu makineyi mal ettiğimiz para. İmalatı dört yüz altmış beş bin lira.
doksan beşte bütün borçlarınız bitti. Yoğun iş talepleri gelmeye başladı. Sonra Turkcell çıktı ortaya.
Bütün tabii borç, Turkcell diye bir e, cep telefonu diye bir şey çıktı. Biz onu tam Turkcell'in ne olduğunu da bilmiyoruz. İşte şirketin markası.
Çağrı cihazı var mı o zaman?
O zaman var. Çağrı cihazı var. Ondan sonra bu cep telefonları çıkarınca çağrı cihazlarına mesaj gidiyor cep telefonuna. Normal telefondan da gidiyor galiba. Ondan sonra bina cephelerine montaja başladı. Bizim sepeti o montajıyla görünce vericileri, e, şimdi telefonu baz istasyonu, bina cephelerine, kör cephelerine, ön cephelerine, bina üstlerine, direklere ve montajlamaya başladı.
Neyi montajlıyorsunuz? Baz istasyonlarını.
Gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Bir makineyle.
O kadar iş çok.
Yetiştiremiyor. Kar da yağsa çalışıyorlar. Ondan
O zaman tabii sinyali e, geniş tutmak zorundalar.
tabii, tabii, tabii. Çünkü o arada bir de Telsim çıktı. Telsimden sonra Motorola çıktı. Dükkan rekabette başladı. Kapan kapana gidiyor. Ben önce şeyi tamamlayacağım. O önce tamam. Ama Turkcell'de hiç pazarlık bile etmiyor. Devamlı makine çağırıyor. Fiyatını falan konuştuğu yok. Para tamamen kalburun üstünde kalıyor. Altına hiç geçmiyor. Masrafsız iyi para. Ben bu arada da bu işi böyle değerlendirince, görünce tabii iş yoğun, gece gündüz durmadan.
Ama bir de çok yoğun.
Ondan sonra ortağıma teklif ettim. Ee, ortağıma dedim ki bir tane daha makine yaptıralım. Ömer Bey yetiştiremiyoruz ya.
Şu an bu zamana kadar hep bir taneyle gittiniz.
Tabii bir taneyle. doksan altıya doksan yediye kadar falan bir taneyle gittik. Ondan sonra ortağıma teklif ettim, bir makine daha yaptılar. Ömer Bey kabul etmedi. İkinci makineyi de daha yapamam dedi. Biz orada yanımıza başka bir adam arkadaş bulduk. Bizim e, yakın akrabam Hayrullah Ayhan diye. Yakup'un abisi. O da o arada emekli oldu. Onunla bir makine yaptırdık. doksan yedide.
doksan altıda mı ne yaptırdık? Ondan sonra doksan altıda yaptırınca Ömer Bey'le üç sene çalıştık. doksan dört doksan yedi üç sene oluyor değil mi?
Evet.
üç sene sonunda o makine yaptık, sonra Ömer Bey'le ayrıldık. Kardeşimin oğluyla beraber devam etmeye başladık. O arada ben Ankara'dan e, çıkma sepetler buldum askeriyeden. Sepetli vinçler buldum. Onları gittim Ankara'dan aldım. Onları hemen kamyonların üzerine monte ettim. Oldu bu sefer üç tane vincimiz. Ömer Bey'den ayrıldığım makine Ömer Bey'e verdim. Bizim kendimizin üç tane makinesi oldu. O arkadaşla da iki sene mi ne çalıştık. Ondan da ayrıldık. Bu arada makine yaptırdık. Başka bir makine daha yaptırdık. O makinenin birini ona verdik. O makineleri, öteki makine ben kendim aldım.
Sizin üç tane oldu yine.
Bizim şu anda o anda üç tane makinemiz oldu.
Bir tane de
O arkadaş aldı gitti makinesini. Ondan sonra biz doksan yedinin sonunda mı ne Ayhanlar Platform şirketini kurduk.